Tepkilerden dolayı mı, taraftar tepkilerinden?
Bence o taraftar tepkilerinden. Çünkü mantık değil ki. Bir iktidar içinde mantıklı bir şey değil. Şu an durup dururken sen niye Fenerbahçe camiasını karşına alasın ki? Bu sefer burada Fenerbahçe meselesini unutturalım diye sadece bu iş Fenerbahçe meselesi değildir. Biz aslında bir temizlik duygu şeyi yapıyoruz, operasyonu yapıyoruz. Algısı da oluşsun. Bu sefer dönüyorsun 2011 yılında Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ın imzasıyla yapılmış bir şikayet dilekçesini işleme alıyorsun. Arkadaş aradan 15 yıl geçmiş. Yani 14, şurada bir hafta sonra 15 yıl değil mi? 15 yıl sonra niye o dosya senin önüne geliyor bugün? Hem de bugün Saadettin Saran'ın alındığı, yani gözaltında olduğu gün geliyor. Yani geçen yıl değil, evvelki yıl değil, ondan önceki, yani burada bir şike ve bahis meselesi varsa o gün alırsın. 3 ay önce alırsın, 6 ay önce alırsın, 8 ay önce alırsın, 5 yıl önce alırsın, 15 yıl geçmiş. Bugün bu sefer bir de Galatasaraylıları işin içine katıyorsun. Hiçbirimiz akıl sır erdiremiyoruz.